Saygıdeğer büyüklerim, değerli arkadaşlar, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz Ayancık İmam Hatip Lisesi Mezunları ve Gönüllüleri Derneği'ne geldiğiniz için teşekkür ederiz. Bu arada birlikte olduğumuz için o da ayrı bir güzellik. Şimdi biz kısa dönem tabii ki İmam Hatip Lisesi'nde okuduk 82-85 döneminde ama bizim okuduğumuz dönemlerde böyle çok güzel sınıflar, şeyler, okullar yoktu. Şu anda tabii ki arkadaşlarımız, gençler biraz daha şanslı. Biz ilk okula başladığımız zaman birinci sınıfa, okul arkadaşlarım da orada zaten birçoğu. Üst katta böyle bir teras vardı. Orada ayağa kalktığımız zaman zaten birinci sınıf öğrencisi ne kadar olur? Kafamız yukarı değerdi. Yani şu bölgede bir okulumuz vardı. Buralar o zaman hep çamlıktı. Buralarda top oynardık. Tabii ki bize İmam Hatip Lisesi ne kattı derseniz, yaptığımız ticarette, yaptığımız dernekçilikte bir terbiye kattı. Yani insanlarla davranış şeklimiz, insanlarla ölçüde, tartıda, ticarette yaptığımız şeylerde biraz daha ölçülü olmamızı bize sağladı. Tabii ki bu noktaya gelinmesinde bir dönemde müdür arkadaşlarımız bize gelirlerdi. Derlerdi ki ya biz İmam Hatip'e öğrenci bulamıyoruz. İşte köyde, şurada burada, dağda, bayırda tanıdığınız varsa işte rica edelim öğrenciler buraya gelsinler. Bu noktadan şu anda İmam Hatipli olmak ayrıcalıklı oldu noktasına gelmemizde emeği geçen başta Cumhurbaşkanımıza dan Allah razı olsun. Bir dönemde kız kardeşlerimiz üniversitelere gidemezken devletin polisi aldığı emirle, tabii ki polis bizim polisimiz ama saçından başından çekerken birçok insanımız okullara gidemezken bugünkü bu geldiğimiz nokta, ben dernekçiyim, siyasetçi değilim ama bu noktaya gelmemizde emeğe geçenlerden herkesten Allah razı olsun. Tabii ki İmam Hatipli olmak bir ayrıcalıktır. Ben aynı şeyi her zaman söylüyorum. Bunu derken benim hayatıma da bu yansımıştır. Bundan sonra inşallah benim çocuğum da şu anda ilkokul 4'ü bitirdi. Müdürümle Ahmet Hocam da onu söyledik. Bir sefer kendisi gelmiş şey yapmış ama ben her zaman diyorum işte İmam Hatip'te şöyle var oğlum, işte şöyle etkinlik var, bu var. Kendisi de başka okullara arkadaşlarıyla yönlenmek istiyor. İnşallah onu da buraya alacağız. Tabii ki biz büyüklere de görev düşüyor bu noktada. Gerek bu okulların yaşamasıyla ilgili yardım noktasında, gerekse çocukları buraya toplamamız noktasında elimizden geleni de yapmamız gerekiyor. Yani sadece ben İmam Hatipliyim demekle bu işlerde olmuyor. El birliğiyle bir şeyler yapmak lazım. Bugün bu birlikteliği bize sağladığı için Dernek yönetici arkadaşlarıma, yönetim kurulu üyelerine teşekkür ederim. Biz bazen sosyal medyada fotoğraf paylaşıyoruz, şey yapıyoruz arkadaşlarla. Diyorlar ki ya senin sınıftan bayağı bir şeyler çıkmış. Yani iyi adamlar çıkmış. Milli Eğitim Müdürü Murat Altındal, Milli Eğitim Müdürü oldu arkadaşımız. Hastane Müdürü Recep Ak, işte Belediye Başkanı Ayhan Ergün. Aynı dönemde aynı sınıf arkadaşlarıyız. Bazen ben belediye başkanına takılıyorum. İlk başkan benim diyorum. 2 yıl İmam Hatip Lisesi'nde okurken 2 dönem ben orada başkan, sınıf başkanlığı yaptım. Sen bir dur diyorum. Bazı şeylerde birbirimize takılıyoruz. Diyeceğim tabii ki İmam Hatip'te daha evvelden mesela şimdi dershaneye gidiyor herkes, bir şeyler oluyor ama eski eğitim sistemi bana göre biraz daha iyiydi. Çünkü birçok insan dershaneye gitmeden mesela avukatlar var, benim amcaoğlu veya ona benzer doktorlar var. Aynı dönemde Ali Rıza Bey de burada, Ali Rıza Ak. Yani güzel eğitimli insanlar çıkabiliyor ama şu anda bundan daha evvelki dönemlerde, şu anda değil de belki dershaneler kapandı. Şimdi köylü Ahmet amcam affedersin sarı öküzünü satıp dershane parası verecek. Karazor'un çocuğu üniversite bitirecek. Ondan sonra iş bulması ayrı bir sorun. Ama eğitim sistemimizin tabii ki birazcık da şey olduğunu, dejenere olduğunu söylemek lazım. Tabii bu zaman içerisinde bu dönemde biraz daha bazı şeylere önem veriyorlar. İnşallah bundan sonra daha da güzellikler ortaya çıkacaktır. Ben sözü fazla uzatmayayım. Herkes zaten yorgun, mübarek günden çıktı. Ve bu duygu ve düşüncelerle hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İnşallah hepimiz için daha güzel şeyler olur. Yola gidecek olanlara, tatilini bitirip yola gidecek olanlara inşallah hayırlısıyla yuvalarına ulaşsınlar diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.